Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda Emlak Konut, Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin dört saatlik grafikte analizini sizlerle paylaşacağız. Her zaman söylediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece analiz sonucudur. Kanala desteklerinizi bekliyoruz. İstediğiniz analizler varsa yoruma bırakabilirsiniz. Şimdi analize gelirsek, iki bin yirmi iki Ekim ayının ortalarında üç lira elli altı kuruştan başlayan yükseliş trendi iki bin yirmi üç başlarında dokuz lira seksen sekiz kuruşta tamamlanmış olup bu trendin dönüşü ve düzeltmesi olarak Fibonacci sıfır elli noktası olan altı yetmiş ikiden başlayan tekrar yükseliş hedef fiyat olarak kendisine on altı lira on sekiz kuruşu görmektedir. Bu bir analiz sonucudur. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Başka bir hisse analizi videosunda görüşmek üzere. Kolay gelsin.